Hani bazı insanlar vardır, siz parladığınızda onların gözlerinde bir gölge belirir. Görünürde başarınızı alkışlarken içlerinde ilkel bir duygu yaşarlar. Çünkü sizin ışığınız onların kendi karanlıklarını görünür kılmıştır. Antik Yunan'da bu duyguya bir isim vermişlerdi. Phthonos, namı diğer haset tanrısı. Mitolojiye göre Phthonos'un girdiği her şehirde yüzler güler ama kalpler kararırmış. O şehirde dolaşmaya başladığında herkesin huzuru kaçarmış. Bir tüccar komşusunun kazancına, bir sanatçı diğerinin eserine, bir asker yoldaşının zaferine tahammül edemezmiş. Phthonos'un büyüsü öyle güçlüymüş ki yaşattığı o duygu çok sinsi, gizli ve bulaşıcıymış. Ve bir süre sonra o şehirde ışık saçmak, başarmak, ilham olmak tehlikeli bir duruma dönüşmüş. Aslında başkalarının mutluluğunu bozmak Phthonos'un kendi acısına merhem olurmuş. Çünkü içinde kendini çok değersiz ve yetersiz hissetmekteymiş. Psikolog Melanie Klein der ki, haset iyi olanı yok etme arzusudur ve kıskançlıktan farklıdır. Kıskançlık ben de isterim, benim de olsun der ve insani bir duygudur. Ama haset onun da olmamalı diyen yıkıcı bir duygudur. Yani haset eden kişi sizin sahip olduğunuz iyi fikre, parlak projeye veya hak edilmiş başarıya sahip olmak istemez. Onların varlığından rahatsız olur ve onları değersizleştirmeye, kirletmeye, yok etmeye çalışır. Aradaki ince farkı karıştırmayalım. Bu kadim ve karanlık duygu iş dünyasında da sık sık karşımıza çıkıyor. Ve Phthonos artık bir tanrı değil, çoğu zaman bir mesai arkadaşı, bir yönetici, bir çalışan. Bazen bir toplantıda, bir iş görüşmesinde, bir e-posta satırında, hatta bir bakışta bile gizlenebiliyor. Peki bu ilkel gölgenin panzehiri ne? Melanie Klein ona da cevap verir. Şükran. Şükran, bir başkasının başarısını kendi başarısızlığının kanıtı olarak değil, ilham verici bir olasılık olarak görmektir. İyiliği yok etmeye çalışmak yerine ondan beslenmektir. Hepimiz insanız ve tüm duygular bizim bir parçamız. Ancak bazı olumsuz duygular farkındalıkla birleştiğinde hem bizim hem de karşımızdakiler için yapıcı bir hediyeye dönüşebilir. Ve unutmayın, size yöneltilen haset sizin değil, karşınızdakinin içinde onarılmamış bir yaradır ve sizin parlaklığınızın bir kanıtıdır. Peki siz hiç kendi ışığınızın birilerini rahatsız ettiğini hissettiniz mi? Ya da iş dünyasında Phthonoslarla hiç karşılaştınız mı? Hadi yorumlarda buluşalım ve samimi deneyimlerimizi paylaşarak hasedin değil, şükranın yayılmasına katkıda bulunalım. Takipte kalın, sevgiyle kalın.